Ben Denizhan Özer. Bugün Summart'ta bulunmaktayız. Summart İstanbul'un en önemli çağdaş sanat merkezlerinden birisi. Burası multicultural ve aynı zamanda multidisipliner dediğimiz farklı anlayışlarda, farklı yapılarda, farklı kültürlerden insanları, sanatı bir araya getiren bir sanat merkezi olacak. Merkezimizde konserler oluyor, tiyatro gösterileri oluyor, söyleşiler oluyor. Bunun yanı sıra da ağırlıklı olarak plastik sanatlarla ilgili, görsel sanatlarla ilgili sergilerimiz bulunuyor. Summart bundan yaklaşık 10 yıl önce Mete Bora tarafından kurulmuş bir organizasyon. Summart'ın en önemli özelliği çağdaş Türk sanatını dünyaya bir şekilde taşıması, Türk sanatçılarının yurt dışına görünürlüğüne katkıda bulunmak, aynı zamanda onların bilgi ve görgülerini geliştirmek amacıyla yurt dışına sempozyumlar organize ediyor. Summart'ın bu içinde bulunduğumuz binası high-tech bir bina. Çok özel olarak tasarlandı, özel olarak gerçekleştirildi. Burada aynı zamanda bir koleksiyonumuz bulunuyor. Bu koleksiyonun, tabii koleksiyonumuz çok fazla. Bu koleksiyonun hepsini burada bulundurmamıza imkan yok. Zaman zaman özellikle de orta kuşak ve genç kuşak sanatçılara ait olan eserleri burada tutuyoruz. Bu binaya dünyanın farklı yerlerinden çok önemli iş adamları, sanatla ilgili kişiler geliyor. Onlara biz burada koleksiyonumuzu da gösterme fırsatı sağlamış oluyoruz. Bunların yanı sıra Summart İstanbul'un bir buluşma noktası. Artık sanat biraz Beyoğlu Nişantaşı ekseninden çıkıp biraz daha plazaların olduğu Maslak, Seyrantepe, Sanayi Mahallesi bu tarafa doğru kaymaya başladı. Summart'ın bir başka özelliği ise sustainability dediğimiz süreklilik kavramı üzerinde çalışıyor olması. Buranın yıllık programları var sürekli olarak değişen. Bu yıllık programlar içinde programlarımız belirleniyor. Bu programlar çerçevesinde özellikle tematik ya da ülkelerle bağlantılı konular işliyoruz. Bunların yanı sıra çok kaliteli konser izleyebiliyor insanlar ya da çok önemli tiyatro grupları gelip burada gösteriler yapacaklar. Summart 30 Eylül tarihinde açılışımızı yaptık. Açılışımız oldukça kalabalıktı. Dostlarımız, sanatla ilgili kişiler buraya geldi, burada bizimle birlikte oldu. Açılışla ilgili olarak bir sergi burada düzenledik. Biz burada bu sergiyi yaparken de sadece koleksiyonumuza bağlı olarak kalmadık. Koleksiyonumuzun dışında da sanata, sanatçılara yer vermek istiyoruz. Fırsat eşitliği tanımak istiyoruz. Türkiye'nin farklı yerlerinden ya da dünyanın farklı coğrafyasından da sanatı biz burada İstanbul'a getiriyoruz. Ben son söz olarak şunu söylemek istiyorum. Summart İstanbul'un yeni bir buluşma alanı.
Tüm sanatseverleri, sanatla ilgili kişileri, sanatla bağlantısı olan herkesi Summart'a bekliyoruz.